Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda yine bir model göstereceğim sizlere. Yapılışı çok basit. Yine ilmek attıktan hemen sonra başladığımız bir model. Bebek ya da yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Yapılışı çok basit ama gösterişli bir model arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra bir sıra ters örgü öreceğiz. Modelimizin ilk sırası arkadaşlar. Bir sıra ters örgü öreceğiz. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi beş ilmek ters öreceğim. Başlangıçta ve bitişte beşer ilmek arkadaşlar ters örgü yapacağım. Önlü arkalı, yani haroşa öreceğim. Bu kenar kısım için bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben beşer ilmek yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu model değil arkadaşlar. Modele şimdi başlıyorum. iki ilmek ters. bir, iki. iki ilmek ters. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bakın ipim arka tarafta arkadaşlar. Bir ilmek örmeden aldım. İpimi bir kere doladım. Sıradaki üç tane ilmeği şöyle toparlayıp arkadan kestim. Tekrar ipimi bir kere doluyorum. İpimi yine geriye aldım. Bir ilmek yine örmeden diğer şişime geçirdim. iki ilmek ters. bir, iki. Bu ara kısım arkadaşlar. Modelimiz burası. Bunlar ara kısımlar. Modelimizi buraya kuruyoruz. Şimdi yine model kuracağız. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden diğer şişime geçirdim. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki üç tane ilmeği şöyle toparlayıp yine arka taraftan kestim. Tekrar ipimi şişime bir kere doluyorum ve sıradaki ilmeği örmeden diğer şişime geçiriyorum. iki ilmek ters, bir, iki. Bunlar da kenar bant için ters.
Önlü arkalı ters yapacağım haroşa arkadaşlar bu kenar kısımları. İsterseniz düz örgüde yapabilirsiniz önlü arkalı. Yine aynı şekilde haroşa olacaktır. Şimdi geldim örgümün arka yüzüne. Burada ufak bir detay var. Onu yapacağız arkadaşlar. Onu yapmazsak modelimiz kendini göstermiyor. Şimdi yine beş ilmek tersle başlıyorum. üç, dört, beş. Bu kenar kısım için bunu fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi ön tarafta iki ilmek ters yapmıştık. Bu iki ilmek tersi arka tarafta iki ilmek düz olarak örüyoruz. Şimdi burada beş ilmek modelimiz var. Şimdi ilk ilmeği ters olarak ördüm. Bir doladığım ilmek var. Arada bir ilmeğim var ve tekrar bir doladığım ilmek var arkadaşlar. Daha sonra normal ilmeğim var. Şimdi ilk ilmeği ördükten sonra bir, iki, üç şu ikinci doladığım ilmeği örerek başlayacağım. Bunu ördüm. Daha sonra bu ilmeği örüyorum ve ortadaki ilmeği ördüm. Şimdi bu ikisini bıraktım. Şu ilmeği de ters örüyorum ve beş ilmek oldu. iki ilmek düz öreceğim. bir, iki. Yine geldim model kısmına. Modelim beş ilmekten oluşuyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş şuraya kadar. Şimdi şu ilk ilmeğimi normal olarak ördüm. Bu bir. Bunu ördüm. İki tane bakın doladığım ilmek var. Şundan başlayacağım. Birinci ilmeğimi ördüm. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bunu da bıraktım ve bu da beş. Bu kadar. İki ilmek düz. bir, iki. Şu beş tane ilmeğim de ters. Modelde arkadaşlar aynı şeyleri yaparak devam ediyoruz hep. Bakın beş ilmek tersle başlayacağım. iki, üç, dört, beş. Bu kenar kısmı. Şimdi iki ilmek ters. bir, iki. Bir ilmek örmeden bir kere dola, üç tane ilmeği şöyle arkadan toparlayıp kes. Bir kere dola, bir ilmek örmeden al. iki ilmek ters. bir, iki. Bir ilmek örmeden al. İpi bir kere dola. üç ilmeği şöyle arkadan beraber toparla. Bir ilmek dola. Bir ilmek örmeden al. iki ilmek ters. Burada da kenar ilmeklerim var. Bunları da yine ters olarak örüyorum. Şu arka kısmı size bir kere daha göstermek istiyorum. Burada kafanız karışmasın diye. Şimdi beş ilmek ters mi ördüm? iki, üç, dört, beş. Bu kenar bant için. iki ilmek düz. Zaten bakın artık belli oldu. iki ilmek düz. Şimdi modelim beş ilmekten oluşuyor bakın. beş ilmek. Şimdi ilkini örüyorum. Bakın ilk burada normal bir ilmeğim var. Bunu ördüm. Bundan sonra bir, iki, üçüncü ilmeği öreceğim. Bu ördüğümden sonra normalde de dördüncü ilmek. Dördüncü ilmeği örüyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Beşinci ilmeği örüyorum. Bu. İlmeklerin yeri farklı oluyor örerken arkadaşlar sadece. İki ilmek düz. Tekrar bakın. Birinci ilmek, dördüncü ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek, beşinci ilmek. Örme yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. iki ilmek düz, beş ilmek ters. Bu kadar. Kalın ip ve şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de kendini çok güzel belli eden bir model. Bakın bu da farklı bir rengini yaptım. Göstereyim sizlere. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Her renkle ayrı güzel duran bir model.
Ee, arka tarafta farklı renk bağlayıp renk renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de çok güzel görünen bir model. Burası arka kısmı. Burası da ön kısmı bakın. Yapan herkese şimdiden kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.